Kıran ve Kapan operasyonlarının ardından terör örgütü P K K'ya yönelik yeni bir operasyon daha başlatıldı. P K K'nın kırsal alandaki yapılanmasına karşı Yıldırım bir Cudi operasyonu için düğmeye basıldı. Operasyonu İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Ersoy, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin'le Cudi Dağı'nda açıklama yaparak duyurdu. Operasyonun adı ise on beş Temmuz darbe girişiminde İstanbul'da şehit olan on beş yaşındaki Halil İbrahim Yıldırım'dan esinlenerek konuldu. Yıldırım bir Cudi operasyonunda amaç Kapan ve Kıran operasyonlarıyla darbe üstüne darbe yiyen terör örgütünün yurt içinde kalan unsurlarının da ortadan kaldırılması. Çok sayıda personel ve birimin katıldığı operasyonda terör örgütünün sığınak ve depo olarak kullandığı alanların yanı sıra örgütün bölgedeki finansal kaynakları da hedefte.